Bir gün arkadaşım dedi ki bir kereden bir şey olmaz. O gün aldım ve hissettim. Hissettikten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Hayatım komple değişti. Her şey alt üst oldu. Eskiden güzel, düzenli bir hayatım vardı. Şimdi hiçbir şey düzenli değil. Daha çok düzenli olmak zorundayım maalesef. Arkadaşlarımızda görüyoruz, heves ediyoruz ama olmaz, ailemiz de izin vermiyor. Merakımız yok açıkçası. Biz böyle yetiştirilmedik. Biz böyle yetiştirilmedik. Biz böyle yetiştirilmedik. Bunun bir kurtuluşu yok. Bir çaresi yok. Başladın mı bir kere devamı geliyor. İhtiyaç duymuyorsun, bir başkasına ihtiyaç duymuyorsun. Sen ve o, bitti. İyi ki de köpek sahiplenmişim. Köpeklerle vakit geçirmek daha keyifli. Oynuyorsun, öğreniyorsun. Spor yapalım diyorsun, yapıyor. Yürüyüşe çıkalım, trekking yapalım diyorsun, yapıyor. Hadi gel bir kafeye gidelim, çay içelim, kahve içelim diyorsun, yapıyor. Ben ne yapayım birisiyle gitmeye, insanlarla uğraşmaya, niye şey yapayım? Bir de ona mı dert anlatacağım? Yani ilk gün yıllar önce arkadaşım dedi ki Adnan bir kere dokun. O gün tadına vardıktan sonra bir daha bırakamadım. O gündür bugündür köpeğim var. Bir köpekle başladım. Bir tane köpeğim vardı. Şimdi maşallah 5-6 tane köpeğim var. Rukus, Ivy, Jenna, Zoe, Hugo, Melody, Mila maşallah. Çok keyifli ama. Hepsini bir salıyorum böyle. Oh, ofisten geliyorum, kafam yorulmuş, mahvolmuşum. Terapi gibi. Geliyorlar, öpüyorlar, yalıyorlar, kokluyorlar, sarılıyorlar. Anam anam. Yani ben daha ne isteyeyim ki buradan sonra cillop gibi hayat. Başladım, bırakamıyorum. Yerim olsa, imkanım olsa daha çok alayım ama işte birazcık da sosyal ekonomik sıkıntılar. Bu kadar. Kapat.